Bakın şimdi Kıbrıs'tayım. Neden geldiğimi daha sonra başka bir videoda anlatacağım. Kıbrıs'ta bu şeyler var ya, priz girişleri. Türkiye'dekinden farklı. Ben de şimdi gece geldim dün. Hemen resepsiyonu aradım. Dedim ki bilmiyordum dedim. Buradaki işte priz girişleri Türkiye'den farklıymış. Sizde dönüştürücü var mı dedim. Telefonumu şarj etmem için. O da dedi ki bak şimdi nasıl bir şey önerdi telefonda. Kıbrıs Türkçesiyle anlattı ve anladım ve işe yarıyor bak. Şimdi bak, normal anahtarım var mı dedi. Ben de otel giriş anahtarı diyor sandım ama normal bildiğimiz anahtardan bahsediyormuş. Var dedim. Onu en üste tak dedi. Korkma elektrik çarpmaz dedi. Tamam mı? Sonra bunu da, bu da benim şey düzleştiricimin. Bunu da buraya tak dedi. Hı. Ve çalışacak. Çalıştı. <laughs> Bundan sonra şey de yapabilirsin diyor. Şunu çıkartabilirsin. Yine çalışır artık dedi. Tada! Çalışıyor. <laughs> Aklınızda olsun. Yani Kıbrıs'ta ihtiyacınız olursa. Umarım işinize yarar. Görüşürüz.